Selam millet, ben Jadmaga. Kadimcraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, son bölümde, daha doğrusu canlı yayında e, sandıklarımızı biraz toplayıp dükkanlar için hazırlıklar yapmıştık. Ve bu bölümde dışçekim moduna gireceğiz. Evet, serverda gördüğünüz gibi kamera hesabımız da var artık. E, bu kamera hesaplarımız sayesinde dışçekim yapacağız. Replay mod çıkmadı bayağıdır ve çıkacak gibi de görünmüyor bir on beşte bir on altıda. Biz de bu yüzden e, düşündük ki dedik birer hesap ekleyelim. Birer premium hesap daha alıp ekleyelim. Onlarla dışçekim yapalım. Evet, hazırsanız başlayalım o zaman. Evet, uzun zamandır bu yolumuzu yapmaya çalışıyorduk ve tamamlayamamıştık. Artık yavaştan bu yolu tamamlayabiliriz. Şimdi yolun devamını yapmaya başlayalım. Ve buradan sonrasını yapmam lazım artık. Evet, şimdi buranın taşlarını döşesem iyi olur. Ee, yolu karşıya kadar uzattım. Artık çöl biyomunun her tarafını e, yollarla çevirmiş olduk. Ee, bundan sonrası muhtemelen şu karşıya bir köprü yapmak olacak ve oradan da devam etmek olacak. Şimdi siz burayı izlerken ben e, burayı hemen doldurayım. Hızlı çekim modunun bir anlamı olsun. O zaman size iyi seyirler.
Get down, get down to the to the baseline.
Evet millet. Yolun bu kısmını hallettik. Ee, biraz daha yolu uzatmış olduk. Ben bu arada şurayı size göstereyim. Yan tarafı biraz daha önce, e, biraz daha kazmıştım önceden. E, bu dağı böyle indirmiştim. Burayı böyle düzledim. Buraya e, yapacağım şeyi planladım ama henüz e, sırası değil. Şimdi merkeze gidip oraya bir e, market kuracağız. Market için bir yer belirleyeceğiz. Bir de geçen video arasında e, altta aydınlatırken bir tane şey buldum kendime. Nedir onun adı? İskelet farmı, iskelet sistemi. Ha, iskelet spawner'ı. Aynen. Şimdi e, Diamond Horse Armor güzel. Bunları da alayım yanıma. Burada ne var? Altın.
Ee, burada çok bir işimiz yok. Şimdi merkeze gideceğiz ve merkezde ne yapacağımıza karar vereceğiz. Ben hemen şuraya üstümü boşaltayım ve merkezde görüşelim. Hüseyin Bey merhabalar.
Ha, merhaba abi.
Merhabalar, merhabalar. Şimdi e, hoş geldiniz öncelikle base'ime. Şimdi sizin e, bir altın havuç işiniz var bildiğim kadarıyla.
Hoş bulduk. Hı hı.
Bende de bayağı bir havuç üretiliyor. E, diyorum ki ben sana belli e, haftada belli sandık havuç satsam, karşılığında da bir ödeme alsam.
Ödeme. Valla çok mutlu olurum aslında.
O zaman gel şöyle bir geçelim.
Ee, benim de çok ihtiyacım var.
E, bir havuç farmımızı görelim. Hem e, ürünlerin organik olduğundan emin olmanızı isterim. Buyurun.
Tamam. Ee, burası. Aha.
Evet. Burada ve yan tarafta üretiliyor. Havuç ve patates yapıyoruz. Hatta burası full havuç olmuş. Patatesler herhalde iptal.
Gayet iyi. Peki abi işçiler e, gerekli şey sağlıyor mu?
Ve alt katta da evet.
Temizliği, hijyeni.
Ya şöyle, ben bunları başta bir temizledim. Sonra buraya kapattım, bir daha çıkartmadım dışarı.
Hı hı.
Temizliği böyle garanti altına aldım.
O zaman dışarıdan da şey olmadıysa şey olmamıştır.
Evet. Evet. Şu an sen bir yıkamadan girdin içeri.
<laughs> Ben temizim abi.
Tamam o zaman.
<laughs>
Şu alttan o zaman bir bakalım ürünlerimizin kalitesine de.
Oo. Patates de var.
Patates de var ama havuç satıyorum şu anda. Çünkü senin havuca ihtiyacın oluyor.
Sanırım benim altın marketinin stokları falan kontrol edilmiş.
Şimdi Hı, aynen boştu.
Orada havuç.
<laughs> Kalanları da aldım ki ihtiyaç duyu bir daha diye.
<laughs> Abi.
Aynen geçen canlı yayında. Şimdi şey yapalım diyorum. Ee, şimdi ben normalde market kuracağım merkeze. Ee, bu bölümde süper, süpermarket kuracağım ve orada satacağım bunları ama hani satmadan evvel de bir hani belli bir stoğumu seninle anlaşayım.
Hı hı.
Haftalık sana kaç sandık istiyorsan bırakayım. Nereye istiyorsan.
Haftalık çok iyi aslında. Haftalık değil de aylık mı yapsak acaba? Çünkü aylık daha fazla alayım.
Tamam, aylık bırakayım. Tamam.
Abi o zaman ben şöyle bir şey söyleyeyim sana.
Hı.
Aylık bana üç sandık sanırım yeterli olur. Fazla mı oldu acaba?
üç üç tekli sandık değil mi?
Yani çift.
üç çift sandık. Tamam.
Hı, fazla mı oldu acaba? Neyse üç olsun abi. Baştan üç çıktı. üç üçte anlaşalım. Sende de sorun yoksa.
Tamam hafta tamam ayda üç üç sandık getireyim. Nereye istersin? Base'ine mi? Merkezdeki dükkanın altına falan mı?
Şimdi peki nasıl bir şey var abi, taşımacılık oluyor?
Şimdi ben taşıma için e, sen korsanlık işine girdin malum. E, limanda diyorum güvenlik de vardır.
<laughs>
Ben şu benim limana bir ufak bir gemi yapacağım. Sırf senin e, havuçları taşısın diye bir gemi senin için olacak.
Hı hı.
E, ayda bir onunla göndereceğim.
O zaman olur abi. O zaman nereye getirelim? Beyzime getirelim. Beyzimde de ben işleyeyim. İşledikten sonra markete taşıyayım.
Tamam. Tamam o zaman seni base'e e, sahile bir limana indiririm ben.
Öyle yapalım. Ha, e, yapacağın A V M'de de abi şey olursa eğer özel bir kısım falan oraya da bazen bırakabilirsin.
Hı. Hı.
Fark etmez.
Tamam anlaşırız o zaman. Ödeme ne olacak peki?
Ha ödeme. <laughs> Ödeme. Ödeme.
Şöyle yapalım. Ee, Şu bir şalkır bir sandık ya.
Hı hı, bir tek sandık evet.
Ee, ne alalım? Bir sandığına ya da iki sandığına bir elmas alırım.
Ee, o zaman altı şark şalkıra
Üç.
üç elmas. üç elmas.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tamam abi. üç elmas ee, olur. Olur.
Tamam o zaman üç elmasa ben sana aylık e, a, şey altı şalkır bırakıyorum.
Nasıl dersen.
Bu da önden hediyem. Şalkır'da hediyemiz olsun.
Aa, teşekkürler abi. İlk teslimat ne zaman peki?
Ee, ilk teslimat e, bugün bu bölümde yapacağım.
Tamamdır.
Tamam.
O zaman anlaştık. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Anlaştık. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi merkeze geldik. Burada bir yere kurulmayı düşünüyorum ama tam da emin değilim nerede kurulacağımı. Ee, şu civarda bir alan lazım bana. on beşe yirmilik falan bir yer lazım. Bir sayalım. Ee, mesela bunu karşısına kursam ya da şu tarafa kursam, arkasını buraya dönsek, değil mi? Sonuçta bunun arkasıyla bunun arkası hmm, çok da kullanışlı değil. Aradan belki bir yollar geçer. Bilemedim. Oradan şöyle bir yol çeksek bu tarafa. Hmm. Bir de burayı doldursam. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Yani aşağı yukarı e, buraya oturtabilirim bence. Peki uzunluğunu ne yapacaktım? on üç mü yapacaktım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç. Hmm. on üç. Burada mı, e, Ali Deniz'in yeri var. Neymiş burası? Balık farmı. Ali Deniz'in balık farmı. Çok da çakışmıyor herhalde. Şurada kim var? Çakışıyor mu? Biraz. Burası da Murat'ın. Hmm. Tamam, ben buraya böyle uzunlamasına bir dükkan yapacağım. Ali Deniz'in de arkasını kapatacak ama e, ön tarafını engellemiyor. Üstü ne olmuş? Patlamamış mı? Evet, burası balkonluymuş. Tamam. E, tamam, karar verdim. Buraya yapmayı düşünüyorum. Ali Deniz'in evini engellemediğimize emin olalım. Şu aradan da bir yol geçecek zaten. E, arkamızdan patika geçer mi peki? Şöyle gelir. Buradan patika geçer. Çok sıkışık oldu değil mi? On blok bıraksa mıydım ya? Şöyle yapalım. Bir üç beş blok daha bırakalım. Mesela şuraya kadar bırakalım. Tamam mı? Şuraya kadar bırakalım.
Mesela bu hemen dibine yapmış. Şu aradan yol geçmiyor. Çok az bir şey var. Bari buradan yol geçsin. Ee, tamam. Buradan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tamam, bu kadar olsun. Genişliğimizi belirledik şimdi. Şimdi o zaman ben bunun tabanını bir e, çevireyim. Ne, ne yapacağımı belli diyeyim. İnsanların görünce buraya bir şey yapmasınlar. Ve geri geleyim. Şimdi şöyle baktım da burası da Ali'nin önünü kapatabilir. O da sıkıntı olabilir. Ee, Ali'nin önünü kapanmasını da istemeyiz. O zaman ne yapacağız? Burayı biraz daha geri mi çekeceğiz? Buraya kadar getirsem Ali'nin önü hafiften kapanıyor gibi. Bura Ali mi kim bilmiyorum burası. Ali Deniz mi? İsim de yazmıyor. Bilemedim. Arada gerçi bir beş on blok var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. E sıkıntı olmaz o zaman. Buradan bırakalım yolu. Ben burayı böyle bir çevireyim. Tamam millet, şimdilik bu kadar. Ee, bana bu kadar alan yetecektir. on üçe yirmi dört yaptım. Belki biraz daha büyütürüm, yirmi beş falan yaparım ama on iki on iki bölebilirim ortadan. Ee, birini market yapacağım. Mini bakkal ya da e, süpermarket olabilir. Diğerini henüz ne yapacağıma karar vermedim. Bir malzeme toplayıp geri geleyim, sonra da başlayalım. Evet millet, bayağı bir eşya topladım ve geri geldim. Şimdi evimizi yapmaya başlayacağız. Artık neredeyse hazırız. Ee, çantada burada ne gerekiyorsa aldım yanıma. Fazla fazla aldım hatta. Şunu bir kaldırayım. Bir tane de buraya bir sandık atayım. İşe yaramazları bunun içine koyalım. Dükkan malzemeleri de bunlar. Dursun şimdilik üstümde. Tamam. Şimdi bol bol e, odun çevireceğim. Çünkü odun kullanacağım. Bu kadar fazlaya da gerek yok ama e, kum taşına çok ihtiyacım var. Evet, bir miktar daha ısıttım geldim. E, şimdi buradan bir başlayalım. E, odunları da alalım üstümüze. Şimdi benim yapmak istediğim şey, e, şurayı da bir kıralım hemen. Buradan bir base yapacağız. Temelini buradan attık diyelim. Şurası iki boşluk kapı olsun. Bir tane de buradan koyalım. Tamam, burası kapısı. Sonra kum. bir, iki, üç. Hop, onu sonra ayarlarız. Ve etrafını full kum taşı çevireceğim bu şekilde. Hmm. Evet, burayı da farklı bir duvarla kaplarız. Daha sonra güzel dursun diye. Yine burayı da böyle bir kum taşına çevireyim. Bak, bu çok daha temiz durdu. Parlak durdu. Güzel oldu böyle, pişirelim.
Tamam, burada muhtemelen bir alt kat da koyacağım. Ee, kendim için depolama yeri gibi bir şey. Ya da ne bileyim, belki alışveriş için de açarım alt katı. Küçük bir market yapmayı düşünüyorum. Mini market. O geçen canlı yayında hazırlamıştık ya bir tane sandık, şalkır. Bunları satacağız. Ve bu e, tabii şu fişekleri saymayın. Şunların hepsini satacağız. Bu bir çeşit manav olacak, tamam mı? Karpuz. Bu ve bu kadar. Üsttekileri farklı satmayı düşünüyorum. Hmm, bakkal olsa gerçi ama bu, bu tam manav yeri. Bu manav olsun en temizi. Aynen. Elma falan da getirelim. Elma da koyalım buraya. Güzel olur. Şimdi e, yanlışım yoksa burayı bir, iki, üç çıksam yeterli olur. Yine bir daha çıkalım. bir, iki, üç. Şimdi geldiğim zaman burası bir de yarım blok kaplayacağım burayı da. Yarım bloğumuz var mı? Hah, varmış. Tamam. Şimdi kapının girişini şöyle bir açalım. Buraya bir merdiven koyalım. Farklı renk iyi görünür. Taşımız var mı? Var. Hop şöyle bir taş, iki taş. Bakalım nasıl duracak. Dışarıda kalsın. Tamam, içeride taş koyalım şimdi. Tamam, bu şekilde bir giriş olsun. İçeride de e, zemin olur. Hatta o zemini de şimdiden bir ayarlasam. Taşım var değil mi sadece? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, böyle sekiz. Arkada bir, iki, üç blok boşluk kaldı. Bana yeter mi? Çok küçük bir arkaya olmasa bölüm yapalım. Tamam mı? Burayı böyle büyütüyorum. Marketimiz biraz geniş olsun. bir, iki, üç. En azından giriş kısmı biraz geniş olsun. Sonra burayı da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki desem. on üçüncüye bunu koysam. Burası da zemini olsun. Bu tarafa da ufak bir yer kaldı böyle. Tamam, burası biraz daha geniş oldu. Bir blok daha. Tamam, şimdi ben e, sonrasını hızlandırma olarak yapayım arkadaşlar. E, fazla da vaktimizi almasın. O zaman ne diyoruz? E, size iyi seyirler. Ben burayı hızlıca yapayım.
Evet millet, aradan epey bir zaman geçti ve dükkanımızın dışını tamamladık. İçinde yaptık. Ee, şu yan tarafı henüz açmayacağım, o yüzden burayı kapattım. Camın kapısı kapalı. Yan tarafa bir cam daha açmayı düşünüyorum şu tarafa. Ee, şimdilik açmadım. Buradan yan tarafı da izleyeceğiz. Aslında girip orayı da şey yapsak olur ama şimdilik bir takılalım. Şimdi ben bannerları hazırladım. Burası bir manav kasap karışımı bir şey olacak. Şurayı da kıralım. Tamam. Burası havuç işareti var ama e, bir çeşit kasap ve manav karışımı. E, tüm et balık ürünlerimiz de olacak burada zamanla. Şimdilik sadece tavuk eti var. Şimdi ben bu arkadaşı da buraya bir yere asacağım. Şuraya asalım. Tamam. Dükkanımız hazır. Girişte böyle bir e, bizi bir yer karşılıyor. Yanında raflar falan var. Malzemeler depolanmış. Burada yine malzemeler depolanmış. E, burada fiyatlar yazıyor. Karpuz üç doksan dokuz dolar. Kabak dört doksan dokuz. Ve asıl fiyatlar sandıkların üstünde yazıyor. Bir slot yumurta on zümrüt. Bir slot havuç on zümrüt. Patates on zümrüt. Bambu yedi zümrüt. Fiyatları böyle böyle koydum. Zamanla şey yaparım. E, düşürürüm, artırırım. Şimdilik böyle çektim ama bilmiyorum, belki de ucuzlatırım. Herkesin zümrütü bol, o yüzden zümrüt çok sıkıntı olmayacak diye zümrütten koydum. E, elmas malum bende de yok. Elmasla hani alışveriş de çok yapılamaz. E, yani birkaç tane alırlar göstermelik ama ihtiyaçlarını karşılayamazlar fazla diye böyle koydum fiyatları. Belki zamanla bir şey kalmayınca falan fiyatları artırırım biraz. Şimdi Zaten zümrütümüz bol. Zümrüt sıkıntı değil de. Ee, buraya bir ödeme sandığı koydum. İsteyen buradan öder, isteyen üstüne bırakır aldığı yere. Karpuzları şöyle dokuz tanesini de bir stekten biraz daha fazla ediyor. Craftlayıp böyle koydum. İsteyen bunu alır, isteyen bunu. Öyle. Şimdi bir de aşağı inelim. Burası da benim depo yerim ama şimdilik düzenlemedim. Fazla malzemeleri buraya bıraktım. Sandık doldurmak için burayı kullanırım daha sonra. Ee, yan tarafı da hemen bir açalım camını, değil mi? Şuradan itibaren. Yanlışım olmasın. Aynen burası değil. Şurası. bir, iki, bir, iki, üç. Yani şuradan bir cam açabilirim. Burayı daha sonra süslerim. Şimdilik böyle bir kalsın. Evet millet, şimdi e, dağıtıma başlayalım. Birkaç tane daha barrel yapayım ben. Ve e, satmaya başlayalım eşyalarımızı. Önce arkadaşlara birer tane örnek bırakacağım ve bir kitap, kitap hazırlayacağım bunun için. E, ben kitabı hazırlayıp geri geleyim manavımız için. Birazdan görüşürüz. Evet, kitabımızı hazırladık, geldik. Kitabımızda bakalım ne yazıyor. Çok kısa bir şey hazırladım. Manav kasap dükkanımız açılmıştır. Taze günlük üretim, organik ürünlerimizle mutfağınız yeni tatlara kavuşsun. Jadmanav. Evet. Jadmaga yazacaktım. Jadmanav oldu. Şimdi manavımız hazır. Herkesin base'ine artık notlarımızı bırakabiliriz. Burası çok güvenli değil yalnız. Burayı biraz aydınlatmam da lazım. Hmm, üstümde de bir şey yok henüz aydınlatma için. Neyse. Daha sonra yaparım, etrafını daha süsleyeceğim bunun yollarını falan. Şunları da kırabilirim artık. Yavaş yavaş boşaltıyorum buraları. Şimdilik bir kalsın. Şimdi o zaman ben ne yapayım? Ee, Hüseyin'in bir benden alacağı vardı. Ona bir anlaşma yapmıştık. Ona altı şalkır götürecektim. Onları bir hazırlayayım. Ee, bir şalkıra da şuradan malzeme alayım. Neyimiz var? Yumurta bilmem ne. Her şeyden biraz alayım yani üstüme. Aşağı inelim. Şuradan herkesin base'ine birer tane bırakmak için malzemelerden alacağım ve yola koyacağım. Hadi bakalım. Evet, şimdi Ali Deniz'in base'iyle başlayalım. Nereden çıkıyor tam bilmiyorum ama portalın önünü muhtemelen görecektir. Bir tane buraya koyalım. Şöyle. Hadi. Heh. Tamam. Şimdi her malzemeden birer tane bırakacağım herkesin evine. Ve bir tane de kitap koyacağım tabii ki. Şöyle boşaltalım ne varsa. Birer tane birer tane. Kitabı ortaya koyalım. Etrafını şöyle süsleyelim. Nasıl koyduğumuz çok önemli değil. Tamam. Ali Deniz'e bıraktık bir tane kitap. Şimdi bir de bunun üstüne bir not bırakalım. Tamam. Notumuzu da yazdık. İçine her şeyden koyduk. Şimdi gidiyoruz. Sıradaki. En yakın nerede? Oğuz var. Oğuz'a gidelim. Ve Oğuz'a geldik.
Bakalım Oğuz'un evinin aynen önü, önü burası. Herkesin bir dükkan duyurusu var. <laughs> Hiçbirini de almamış. Ee, ben de bir tane buraya bırakayım. Bunları alsın bir ara. Patates, havuç ve ineklerle şey tavuklarla ilgili olanlar. Tamam, burası da hazır. Şimdi kaldı geriye iki gitti, yedi kaldı. Ben hemen öbürlerine koyayım ve sonlandıralım artık burayı. Şansa bakın ki tam Hüseyin'in yerine geldim. Hüseyin oyuna girdi. Hemen yakalanmadan şuradan bırakmaya çalışalım. Manav kasap dükkanının malzemeleri. Hmm. Buraya bırakalım. Kitabımızı ortaya koyduk. Yazımızı yazdık. Manav kasap dükkanı açılmıştır. Havuç, patates. Tamam, burası da hazır. Burada koyabiliriz ama şu slime'ı alacağım önce. Gel bakalım buraya. Gel gel gel. Lan. Hı. Slime'ları ver, slime'ları ver. Unuttuğumuz bir şey var. Hüseyin'in teslimatını yapacağız. İlk ayın teslimatı. Yapalım hemen. Hadi çabuk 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 çabuk. Boşaltamadım hala. Kim o? Bir saattir zombi istilasından kaçıyorum. Sen de geleceksin değil mi şimdi kesin? Hemen şuraya boşaltalım. Son bir tane. Tamam. İlk ayın teslimatını yaptık. Borcunuz üç elmas diyelim. Lan oğlum amma saldırdınız ya. Sen de gel. Rahat yirmi tane öldürdüm herhalde. Hüseyin de şu an serverda bizi basmasa bari. Orayı kırmışız. Hemen geri koyalım. Hop, tamam. Şimdi ilk ay burç teslimatı. Bu hazır. Topla abi, gidelim. Şimdi Emre Hocam'ın dükkana geldik. Burada bir tane ilan gördüm. Hemen yanına koyuvereyim dedim ben de. Şöyle. Süper. Burası da hazır. Kaçalım. Sırada hemen yakında Triton var. Ona bir uğrayalım. Spoiler varsa diye çok göstermemeye çalışıyorum. Havalimanından geçtik. Evine gelelim. İşte burada.
Hop, saldırı aldık. Şimdi burada dükkanlık neresi var? Bence burası müsait. Ve bu da hazır. Yola koyabiliriz. Topla eşyaları. Geriye kaç kişi kaldı? Çok fazla değil. Maş kaldı galiba. Hemen ona bir uğrayalım. Tamamdır. Burayı da dizdik. Maşın da hazır. Murat'a bırakalım bir tane. Ee, fişeğimiz de fazla kalmadı. Bir ender chest görsek iyi olur. Hop, Ali geldi. Yakalanmadan çıktık onun oradan. Murat'ın da şuradan bir yerden girelim herhalde. Evet, Murat'ın da hazır. Kim kaldı? Doğukan kaldı şimdi. Onu da hemen koyalım. Kitabını da koyduk değil mi? Tamam. Nasıl çıkacağız buradan? Şuradan bir aradan yırttık. İyi, Doğukan'ın oradan fişek gerekmez. Çok spoiler göstermeden şuraya bırakalım. Burası evinin önü nasıl olsa burada görecektir. Tamamdır. Doğukan'a da notumuzu bıraktık. Ee, kitabımızı da koyduk ortaya. Şimdi en son bir dayı kaldı. Dayıya gideceğim ama hemen bir eve uğrayalım önce. Gitmeden evvel fişeğimizi tazeleyelim. Şuradan şöyle bir yapalım. Fişek biraz daha alsam olur. Hadi bakalım, o zaman merkeze gidiyoruz. Benim fabrika bölgemden uzaklaşıp merkeze en son dayının evine bırakıp işimizi bitiriyoruz. Yandaki dükkan için fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Orada iki tane dükkan var yan yana. Biri manav kasap oldu. Öbürü biraz farklı olsun istiyorum. Hani gelip de başka bir şey satmayayım. Ne bileyim, yani yiyecek satmak e, pek niyetim değil. Belki şey yaparım. Yemek yenecek bir restoran tarzı yaparım ama restoran için ayrı bir fikrim var. O küçük yere yapmakla uğraşmayacağım muhtemelen. E, şu an aklımda birkaç şey var. Hırdavat e, ya da işte restoran malzemeleri gibi ya da ateşle ilgili malzemeler gibi. E, ya da sizin fikriniz varsa dükkan küçük. Onu da bir düşünün. Çok da büyük bir yer değil. Burada e, manavımız var. Manavın yanında ne olabilir? Küçük bir şey olacak. Çok da büyük değil. Şuradan itibaren şuradan bir yerden başlıyor. Aslında çok da ufak sayılmazmış ama e, şimdilik yorumlarda sizden bekleyeceğim. Ne yapılabilir? Bana yazın. Ben bu arada dayının evine uğrayayım hemen. Evet, buraya bırakmışlar. Ve dayıda da bayağı birikmiş burada. Tamam, dayıya da notumuzu bıraktık. Şimdi kitaplarını, eşyalarını koyup e, buradan artık uzaklaşalım. Lan yanlış şey koydum. Bunu koyacaktım. Üstümüzü şöyle açalım. Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son on malzememizi de diziyoruz. Bayağı uğraştırdı ya. Bundan sonra not bırakacağım sadece. Bu kadar eşya bırakmayacağım. Bir de çok fazla şey sattığım için dükkanda biraz uğraştırdı. Güzel.
Dükkan açıldı. Kitabı da koyduk. Tamam, ben de kitapta kalmadı. Süper. Şimdi artık dükkanımızdan gelirlerimizi elde etmeye başlayabiliriz. Uçmayalım değil mi? Biraz da yürüyerek gezelim. Hmm, on altı tane yumurta aldım. Evet, böyle güzel oldu. Yollar falan yeşerdi. Hemen bu arada ağaç yaprağı koyayım biraz etrafa. Yerlerde de ağaç yaprağı olsun. Ee, onu koymayı unuttuk. Biraz canlansın ortalık. Şimdilik çok fazla e, etrafı süsleyemedim ama böyle bir yoldan gelip hmm, buradan böyle bir ayrılan küçük bir ağacımız var. Burada oturma yerimiz var, bankamız var. Arkasından yol devam ediyor. Biraz ayrıntı katacağım dışına. Şimdilik böyle dursun. Şu üstte biraz çıkıntı yapacağım. Yan dükkanı yapınca birbirinden ayrılsın diye. Yine bunu da üstüne yaparım muhtemelen tabela gibi. Ee, böyle çift dükkanlı bir yerimiz oldu. Şimdilik burası boş duruyor. O yüzden e, bir şey yok. Neyse millet, bence güzel oldu. Ee, keyifli bir bölümdü. Hızlandırma yaptığım için daha bir hani kolay oldu benim için. Ee, ya yine uğraştım ama en azından videonun hepsini editlemeye uğraşmayacağım. Birçok kısmını hızlandırıp geçeceğim. Evet. O zaman ne diyelim? Benden bu videoluk bu kadar olsun. Şu arkamdaki ufak yer için e, dükkan fikirlerinizi bekliyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.